İçerisi beyaz, üstü mor. Epi'ye döner mi? Hadi Konami. Döndü, Epi'ye döndü Real Madrid. Beyaz forma. Haftalar önce İsmail arkadaşımızın hesabından paket açılımı yine biz gerçekleştirmiştik. Şimdi aradan epey bir zaman geçti. Hesabını da bir inceleyelim. Kadrosuna bakalım arkadaşlar. PES kadrosu şu an açık. Vay be, ben böyle bir şey beklemiyordum. Bir de genel derece yapsak. Bu arada kenarda da isimler var. Yani maksimum kolektif gücü daha da yükseliyor bu hesabın. Yok yok. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Roberto Carlos gelene kadar açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şu an kanalımızdan İsmail arkadaşımızın hesabındayız. Haftalar önce İsmail arkadaşımızın hesabından paket açılımı yine biz gerçekleştirmiştik. Şimdi aradan epey bir zaman geçti. Hesabını da bir inceleyelim. Kadrosuna bakalım arkadaşlar. Dedi ki Roberto Carlos gelene kadar açılım gerçekleştirelim. Umarız erkenden gelir arkadaşlar. Efootball parası çok var mı var ama Konami de bu pakette Roberto Carlos için açılım yapacağını da çok iyi bildiği için geç de verebiliyor. Benim hesabımda Roberto Carlos bayağı geç gelmişti. İlk bizde kim geldi? Albert Ferrer geldi. Sonra bayağı bir zaman sonra Roberto Carlos'u çıkardık. Bu paketten daha önce hiç açılım gerçekleştirilmemiş. İnşallah erkenden çıkarırız. Çok fazla futbol parası harcamayız. Geçen haftalarda Yusuf Özmen arkadaşımızın hesabından da açılımlar gerçekleştirdiğimizde bayağı bir zorluyordu Konami bize. Tek istediğimiz isim Roberto Carlos. O geldiğinde duracağız arkadaşlar. Sonrasında da bir kadroya bakalım. Kadrosu nasıl İsmail arkadaşımızın? Tek atar mıyız? Haydi be Konami. Haydi Konami. Olmadı. Bir anda umutlandım ben. Dedim herhalde tek de verecek ama vermedi. Atla dedik. Renkli kart dahi vermedi. 10 tane standart kartla başlıyoruz. İçeri girelim. Şöyle bir yerleri değiştirsek arkadaşlar. Pozisyon diyelim. Aşağılara doğru gitti savunma futbolcuları. Bu sefer de Edminson'a tıklayalım. İkinci 900'de gelir mi? Bastık gitti. 2'de 0 olmadı. İçerisi yeşil de yanmıyor. Renkli kart da vermeyecek gibi. Reinildo 3 yıldızlı isim. Reinildo'nun eskiden adaylı sözleşme kartı gelmişti. 96-97 seviye gibiydi. Savunması güzeldi ama o kartında. Fena bir kart değildi. İlk 20 oyuncuda epic çıkaramadık. Renkli kart da çıkaramadık. Bu sefer olur mu? Şimdi 30 tane oyuncu çıkarmış olacağız. Hani epic ya da renkli kart bir şeyler verebilir. Haydi Konami. Renkli kart veriyor. İçerisi yeşil yandı. Konami fake atmazsa epic değil. Bir bakalım ama bazen fake atabiliyor. Olmadı. Real Sociedad'a gittik. Stoper futbolcusu Aguerd. Tek mi geldi acaba? Tek başına, renkli olarak tek başına geldi. Şu an 30 oyuncuda 0 epic, bir tane renkli kartla yolumuza devam ediyoruz. Albert Ferrer'e hiç tıklamadık. Hatta sağ baştan başladık. Sırayla sola doğru tıklayalım. Buradan da soldan iptal et. Sonra sağa geçtik. 900 iptal et. İkinci de bastık.
Epic yine olmadı. Aslında 40 tane oyuncu çıkarmış oluyoruz. Umarız arkadaşlar ilk gelen Roberto Carlos olur. Sonlara falan bırakmaz. Konami fake de atmadı. Sağ bek futbolcusu geldi. Martinez. Tek mi geliyor? Yanında farklı bir renkli kart var mı? Yok. Renkli kartlar da tek tek geliyor. Şimdi bu açılım önemli. Bu açılımdan sonra 50 tane oyuncu çıkarmış olacağız. 3'te birini çıkarıyoruz. Bari 3 epikten birini vermesi lazım. O da Roberto Carlos olur mu? Şimdi her zaman tabii Konami bakmıyor istatistiğe falan. Bazen çok geç verdiği de olmakta. Bu sefer bir de içerideki oyuncuların yerlerini tekrardan değiştirelim. Kart türü yaptık. Bu şekilde. Bu şekilde kalsın. Epikler ilk üst sırada olsun. 900 iptal et. Burada biraz bol bol basalım arkadaşlar. 5. de basalım. 50 oyuncu çıkarmış olacağız. Bu açılım kritik. Bir şeyler verebilir. Aa, ben geliyor zannettim. İçerisi beyaz. Üstü mor. Epi'ye döner mi? Hadi Konami. Döndü. Epi'ye döndü Real Madrid. Beyaz forma. Bakıyorum döner mi dönmez mi diye. Bir de bir yandan da beyaz formayı gördüm arkadaşlar ama normal geliyor bir bakıma. Korkuttu bizi, sonradan Konami fake attı. 50. oyuncu da Roberto Carlos'u çıkardık. Roberto Carlos'un gelişi bu şekilde. Full bir kadrodaki diğer oyunculara bakalım. Bir de Carlos tek mi gelecek? Yanına Mendy falan birini alsa bari. Tek gelme. Defansif orta sahaya. Bayağı da futbol paramız kaldı bu arada. O bakımdan da sevindim. Sonlara falan bırakmadı arkadaşlar. İlk gelen Epic'te Roberto Carlos oldu. Bir de PES kadrosu şu an açık. Antalya Spor takımı seçili. Çok eski bir hesap. PES zamanından ikon kartlar, bu legend kartlar. Bir anda maziye gittik. Oyun planı listesi desek 3150, 3235. Takımların kadroları. 3240, 3247. Vay be, ben böyle bir şey beklemiyordum. Bir de genel derece yapsak. Bu arada kenarda da isimler var. Yani maksimum kolektif gücü daha da yükseliyor bu hesabın. Yok yok. Ben unutmuştum. İsmail arkadaşımızın hesabını hatırlayamıyordum. Epey üstünden vakit geçti ya. Şuraya bakın. Her oyuncu var. Epikler, Cruyff, Totti. Yani son dönemlerde gelenler de var. David Beckham bu kartı, Kimmich'in bu kartı. Gullit, Patrick Vieira. Eski bu Kakalar falan var. Sneijder var. Roberto Carlos'un bu tek güçlendirici kartı. Cafu. Seedorf. Rafael Leao iki defa gelmişti galiba Big Time kartı. Kaka'nın bu kartı. PES'ten kartlar. Koulibaly, o Showtime kart gelmişti. Ronaldo, Koulibaly, Kante.
Oyundaki en güzel kartlar var galiba. Sanırsam bir şey yok. Ronaldinho'nun bu son gelen 105'e kadar çıkabilen kartı ondan da açmamış galiba İsmail arkadaşımız. Yoksa istese onu da çıkarırdı. Hala çok yüksek seviyeli isimler var. Ve hep fullenmiş isimler. Her birine antrenör harcanmış, fullenmiş. Her takımın kadrosunu kurabilir. İstediği takımla, istediği şekillerde oyuncularla kadrolar oluşturup maçlara çıkabilir. Player of the Week kartlar. Eski PES zamanından efsaneler, ikonlar. Birine de tıkladık. Fullenmemiş acaba aşağıda epikler de var mı? Belki bazı epiklerden iki tane falan gelmiştir. Ya da efsaneler. Roberto Carlos'u şimdi fullleyeceğiz arkadaşlar. Iniesta'yı fulllememiş. Büyük ihtimalle renkli kartı bile belki olabilir ama ondan daha da iyi kartlar var o elinde. En aşağıda da standart kartlar. Büyük ihtimalle onları silecektir. Biz şimdi Roberto Carlos'u bir kadroya alsak. Düşük seviyeli isim de yok. Şöyle dedim, biraz düşük seviyeli bir isimle değişelim. Son var yani <laughs> düşük seviyeli. Başka da yok. Şimdilik 103'lük bir isimle değişip şöyle atalım. Ben şok oldum, böyle bir kadro beklemiyordum. Ben unutmuştum. Hani bu kadar güçlü bir kadro beklemiyordum. Otomatik seçim 117.400 antrenör puanı yetti. Güçlendirici sıkıntılıdır. 5 tane var. Şimdi ben denerim, çıkmaya da bilir ama oyuncu ilerlemesi tavsiye edilen şurayı 11'e düşürüp burayı da çıkardığımızda 9'a. Bir de böyle işe yarayan güçlendirici denk gelirse arkadaşlar 105 seviye oluyor. Şu an 104 seviye olacak. Doğru güçlendirici, birkaç tane güçlendirici de oluyor bu arada. 105 oluyor. Ben denerim, gelmez. Boşuna güçlendiricileri harcamak da istemiyorum. Bazen şanssızlık da olabiliyor. İsmail arkadaşımıza bırakayım ben bu kısmı. Carlos'un özelliklerini de bu şekilde yaptığımızda 105'lik haline de bakacak olursak tabii bir seviye daha artacak güçlendiricisiyle. Yüksekten pası 89, falsosu 89. Buraları arttırabiliriz. Belki seviyeyi bir tık daha düşürebiliriz. Hızı 101, hızlanma 97, şut gücü 99. Denge dayanıklılık 93-99. Sol ayağını etkili kullanıyor. Dış preseci var mıydı? Tamamdır. Çünkü sağ ayağını pek kullanmadığı için ayağının dışını da kullanabilir. Zaten Roberto Carlos dünyada en iyi dış preseci atabilecek oyunculardan belki de en başında geliyor. Adamın ayağının dışıyla vurduğu harika şutlar da var. O üstüyle vurdukları da var. Duran top gibi taşta kullanıyordu. O Real Madrid zamanları ne taşlar atardı. Oyunun yönünü bir anda değiştirmeleri falan harikaydı. Çok iyi futbolcu. Ben Real Madrid zamanı tabii ekran karşısından çok izledim arkadaşlar. Dünya kupalarında kendisini izledik. Çok özel bir futbolcuydu. Oyunda da her kartı güzel. Yani PES zamanındaki kartları da iyiydi. Tabii Konami futbola geçince seviyelerini düşürdü. Ama o kartlar PES zamanında da çok iyi kartlardı. E-futboldaki kartları da Duran topta iyi, ortaları iyi, sert şutları da var, frikikleri de heyecan verici. PES zamanında özellikle çok daha iyiydi. Efootball'da frikik yapısını falan sistemini değiştirdi Konami. Roberto Carlos özel bir isim. Tarihin en iyi sol beklerinden belki de en iyisi. Paket açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız da umarım erkenden çıkarırlar. Pakette en çok istenen isim de Roberto Carlos. Konami geç de verebilir. Efootball paralarını orada çok da elimizden alabilir. Paket açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız isterlerse perşembe günü de bekleyebilirler. Çünkü perşembe gelecekleri hem görmüş oluruz hem de bir sonraki pazartesi gelecekleri de öğrenebiliyoruz. Paket açılımı yapmaya düşünen arkadaşlarımıza önerim o olacaktır. Sizler yorum ve görüşlerinizi bizlere paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.